Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda da Topkapı Sarayı'nı gezeceğim. Onunla ilgili de kısa bir video çekmek istedim. Hani belki Topkapı Sarayı'na giderken oradaki çevreyi falan da çekeceğim. Aynı zamanda müze kartlarla ilgili de bir şey çekeceğim. Hem öğrenciler için var hem yetişkinler için var. Niye benim için biraz daha önemli müze kartları? Çünkü genelde bazı yerlere gidiyorum, böyle turlara falan yakalayabiliyorum bazen 2 günlük, 3 günlük. O zaman gittiğim yerlerde bazı müzelere falan olabiliyor. Eğer anlaşmalıysa zaten girip o müze kartını değerlendirebiliyorsunuz. Yani para vermenize gerek kalmıyor. Müze kartıyla girebiliyorsunuz. Sanırım 3 girme hakkı falan vardı diye hatırlıyorum. Geçen sene değil, ondan önceki sene almıştım. Bir senelik geçerli oluyordu ama şimdi yeni şeyini bilmiyorum. Onunla ilgili zaten video çekerim. Yani umarım gidebiliriz çünkü hani bazen bir sıkıntı olabiliyor ya da hava şu an güzelken gerçekten gitmeyi değerlendirmek istiyorum. Çıkmadan önce de böyle kısa bir video çekeyim dedim kitaplığın yanında. Yine böyle beni gülümsettiği için çekiyorum. <laughs> Ne zaman kitaplığı görsem aklıma gelişi geliyor da. Her neyse. Dediğim gibi gezi videosu olacak genelde ya da kitap çekiliş videosu olacak. Kitap okumalarım öncekilerine göre daha da düşebilir çünkü çalışmaya başladım. Pek zamanım olmuyor kitap okumak için. Şöyle söyleyeyim, hani eve geldiğim zaman ya uyumak istiyorum ya da herhangi kısa bir şey izleyip tekrar yatmak istiyorum. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Uzun süre oldu, 2 seneden sonra tekrardan bir işe girmek bayağı yorucuymuş. Belki günlük video olarak bir şeyler çekebilirim bilmiyorum ama dediğim gibi fırsatım buldukça, okudukça hem okuma videosu da gelir, hem gezi videosu da gelir, hem çekiliş videolarım da gelecek. Hazır burada PTT'ye yakınken birkaç tane daha çekiliş yapabilirim ileriki zamanlarda. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Şimdi amcamı bekliyorum. Amcam, ben, annem hep birlikte Topkapı Sarayı'na gideceğiz. Bakalım yenilenmiş olduğunu da söylüyorlar. Bir arada da Yerebatan Sarnıcı'na gitmek istiyorum. Orayı da restore etmişler çünkü. Bakalım duruma göre göreceğiz. Şu an hava güzelken havanın da fırsatını kaçırmak istemiyorum. Birazdan da yola çıkarız zaten. Hem size gidişat yolu falan çekerim. Hem müze kartının önünde de müze kartla ilgili bilgi veririm size. Şimdilik benim bahsedeceğim bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Topkapı Sarayı'na geldik. Annem, şurada da amcam yürüyor önde. Şimdi hep birlikte Topkapı Sarayı'na gireceğiz. Bakalım müze kartı. Bakacağım müze kartını da bulabilirsem.
Ondan sonra size içerisinde normal çekimler yapacağım arkadaşlar. Şimdi muhtemelen şurada bir yerdeydi müze kartları anne satın alınıyor. Herkes halayla buradan girdik işte. Buradan böyle yürüdük. Belki yer değiştirmişler. Hı? Kalabalık ya, X-ray cihazından geçiriyorlar. O yüzden. Neyse biz geçelim, sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an içeriye girmiş bulunmakta oluyoruz. Amcam, annem, ben. Şimdi kısa bir bilgilendirme yapalım. Müze kartları da var. Aynı zamanda tek girişlik de olabiliyor. Tek girişlik 100 liraydı değil mi? 100 liraydı ama bir sene boyunca gelmeyi planlıyorsanız ya da tek giriş değil de birkaç sefer gelirim ya da herhangi başka bir müzeye 60 lira olan daha mantıklı oluyor. Müze kartıyla girebiliyorsunuz ve gün içerisinde pek çok yere istediğiniz şekilde o müze kartıyla girebiliyorsunuz. Daha avantajlıya geliyor. 60 liraya aldık biz. Hepimiz böyle teker teker. Şimdi ilk başta Topkapı Sarayı'nın içini gezeceğiz. Sonra hareme gireceğiz arkadaşlar ama harem için de ayrı para veriyorsunuz. Bunu da burada bilgilendirmesini yapayım. Yani içerisi müze ayrı, harem ayrı olarak giriliyor. Şimdi onun fiyatını öğrenince size söyleyeceğim. Şimdi biz birazcık gezinin keyfini çıkaralım. Burada helva yapılıyormuş biliyor musunuz? <laughs> Bildiğin tatlıları burada yapıyorlarmış ha. Baksana taşlara. Hakikaten. Şey. Abi. Eskiler daha büyük olduğunu gösteriyormuş hakikaten. <laughs> Şimdi bir takım arasam bulamazsın. Şu değil mi? Şunlar. Arkadaşlar burası hamammış. Burası hamam yazıyor. Ha, hamam yazıyor burası için. Burada yıkanıyorlar demek. Bir tane şey göster. Görüyorsunuz ki elli hamammış. Göstereyim bayağı eski. Güneş saati diyorlar işte. Bir tane de Amasra'da vardı bundan. Güneşi şeye bakarak saati hesaplıyorlar buna.
Beni bile Ares'e çağırdı ya. Bariz belli ya. Ne saniye.
Ama kılıcın büyüklüğüne bakar mısın ya?
Ya onu insan tutamaz ki ya.
Şeyden dolayı zaten videoda bu ışıklandırmadan dolayı şey çıkıyor. Bak kendin de bak.
Burası acaba diyorum haremiymiş. Birlikte bakalım. Bugün turistler çok fazla. Niye böyle oldu şimdi? Bir de şurası. Güzel ya. Işığı nasıl ayarlamışlar değil mi? Aman yarabbim. Arkadaşlar şu an Harem'de Gözdeler şeyinin o şey dairesindeyiz yani. Dışarıda avlusundayız. Böyle. Şimdi biraz çevreye de göstereceğim ama harika. Gerçekten muazzam. Evet arkadaşlar, şu an Altın Yol'dayız. Ya buradan yürümüşler ya. Birazcık daha çekeyim. Burası arkadaşlar Valide Sultan Taşlığı diye geçiyor. Seramikler zaten harika. Şurada bunu nasıl ısıttıklarına dair hiçbir fikrim yok. Şu an burada içeride olmama rağmen üşüdüm yani. Altın Yol çektim biraz ama kalabalık olduğu için çok çekemiyorum.
Saatimi